Mesele çakal olmakta değil ya. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçta kalacağız. Adana, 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 merkez patlıyor herkes. Şekeri atan bombalar açık konser. Bugün vallahi hadi uçu aramız enfes. Hoş kafayla yaptım lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan bombalar açık konser. Bugün vallahi hadi uçu aramız enfes. Hoş kafayla yaptım lan ses kes. Lan bu arı çöz bize bomba. Zekire torbacı verir sonra. Bu işte öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik ucunda. Lan kardeş üsteş bir şey yapma. Bir anda gördüm şu bankayı soya. Gittiğiniz gibi tek paket ola. Mezarışta yine merzi çıkarttı. Ve Abdullah. Ada çocuğu bu ayıptım seni. Mahkemeye gidip ifade verelim. Babamız giderken ortaya girelim. Manitaya yazla ben çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Öğrendiysek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş usandırır seni. Kapakçılara da patlatır beni. Hastasıyız dedi. Lafa. Dedik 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 diyor bana içindeki ister. Oğlum bak bu adam çok suç ister. Ben sahneye çıkmak melatonik işler. Yaptıran parçalar gözümde işler. Hemen şimdi şu arama üstüne dur elim. İçiyorsa da yer tutmayı tercih edelim. Yapamız güzelce mahkemeye gidelim. Şekerin çarayı ben çok severim. Bu şemsi şeker çağrısı tutmaz. Atlayanlar mesajları tutmaz. Manyana kadar giderim hayatta kusmaz. Öyle diyenleri çok gördük usta. Sıra içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara boldan diye başladın sıraya. Ben unutmadan söylüyorum burada. Kullanmıyorum madde filan. Hastasıyız dedi. İtiraz dedik. Ama mesele sana çakal olmakta değil değil 15. Bu sana mesele ikon çakallarla dans edebilmekte.